Sözlerime başlamadan önce dün İstanbul'da menfur bir saldırı neticesinde şehit edilen savcımıza Allah'tan rahmet diliyorum ve vuku'a gelen bu olayı büyük bir nefretle kınıyorum. Türk Kızılayı adına kınadığımı belirtmek istiyorum. İkinci olarak Sağlık Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Müezzinoğlu Bey'e bu konuyla Türk Kök meselesinden dolayı ve diğer kan hizmetlerinde göstermiş olduğu güvene, itimada çok teşekkür ediyorum. Kendisi göreve geldikten sonra hasreten kan konusunda özellikle kan teminiyle ilgili, arkasından Türk Kök Projesi ve diğer kan ürünlerinin imalatı ile ilgili konularda son derece güzel işbirlikleri yaptık. Bu konudaki liderliğine ve önderliğine tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyorum, saygı duyuyorum. Bizim Kızılay olarak Türk Kök Projesi'ndeki görevimiz gönüllü kök hücre bağışçısı kazanımından ibarettir. Biz gönüllü bir kuruluşuz. Gönüllülerden oluşan bir kuruluşuz ve Türk Kök Projesi'nde bağışı yapılacak kök hücrede gönüllü olarak verilecek olan bir bağıştır. Dolayısıyla bunların birbirine bağdaştırılması neticesinde Türk Kızılay'ı bu konuda rol almıştır. Gerek kan hizmetlerinde, gerekse kök hücre donasyonu hizmetlerinde görevine büyük bir azimle, şevkle devam edeceğini bildirmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Dün şehit edilen yargı şehidimiz Mehmet Selim Kiraz savcımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine başsağlığı diliyorum, sabırlar diliyorum. Yargı camiasının başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun diyorum. Bu tür terör hadiseleriyle ülke olarak karşı karşıya gelmemeyi de açıkçası temenni ediyorum. Tabii bugün Öne Çık Hayat Kurtar sloganı Kızılay'ımızın önemli bir sloganı. Bu anlamda da öne çıkarak hayat kurtarıcı adımların öncülüğünü yaptığı için ve bu protokole imza atma aşamasında olduğumuz için de daha önceki süreçleri tamamlayarak koordinasyon merkezimizin artık faaliyete geçtiği, gönüllü donörlerin 38 bin, bu yıl hedefinin 70 bin olduğu ama arzumuz hızla 250 binleri bulmak. Hatta çok uzamadan 400'lü 500 binli rakamları bularak dünyadaki donör sayısına Türkiye'deki sayıyı da Anlamlı şekilde katabilmeyi arzu ediyoruz. Bu anlamda önemli adımlar atıldı. İnanıyorum ki altyapı sağlıklı kuruldu. Bundan sonraki süreç özellikle hayata tutunmak için umut bekleyenlere yeni yeni umut kapıları aralayacaktır. Bugün ülkemizde yaklaşık 550 civarında kemik iliği nakli bekleyen çocuğumuz var. Bir ona yakın 350 civarında yetişkin insanımız var. Türk Kızılay'ın en yakın adresine gidin. Bizim hastanelere uğrayın. Deyin ki ben donör olmak istiyorum. Bir defa burada Kızılay'ımız en büyük adresi onlara gönüllü kan vericileri gördü ve devamlı belirli periyotlarla kan veren vatandaşlarımıza bir soru soruyor. Evet, kan bağışında bulunuyorsun ama aynı zamanda kemik iliği bağışçısı da olmak ister misin? Evet, niye olmayayım diyenin aldığı kanından bir numuneyi laboratuvara ayrı olarak gönderiyor ve büyük oranda bizim havuzumuzu gönüllü kan bağışçıları oluşturuyor. Bu anlamda biz gönüllü kan bağışçısı sayımızı arttırdığımız oranda buradaki sayı artacak. İki, ben kan bağışçısı değilim ama kemik iliği bağışçısı olmak istiyorum diye yine Türkiye Kızılay Cemiyeti'mizin hangi adresine başvurursanız vurun, bu anlamda size hemen örnek kanı alacaklar ve ilgili işlemlerden sonra döner olmuş olacaksınız.